İyi günler. Hedef Dedektör otuz beş yıllık firma olup yerimiz Karaköy İstanbul'dadır. Yeni bir alan tarama e, ithal etmiş durumdayız. Platus P P sekiz yüz. Bu dijitalidir. Dijital elektronik. sekiz programlı. Gold altın, silver gümüş, kahve boşluk, water su, diamond. Diamond dediğimiz elmas. Bu yüzükler olur. Ona benzer elmas. Copper, bakır, bronz, gold nugget. Altın tanecikleri vardır. İnce böyle tırnak ufaklığında altın nugat dediğimiz eleme yapıyorlar ya leğenlerinde o parçaları. beş antenli. Bu antenlerden derinlik de alabiliyorsunuz. Bunlardan. Evet, eskiden alamıyordunuz. Şimdi bunlardan derinlik de alabiliyorsunuz. Uzayabiliyor antenler. Ee, kullanması çok çok kolay. Açıyoruz buradan makineyi. Program basıyorsunuz. Bastığınız zaman altın, gümüş, bakır. Buradan da enterliyorsunuz. Başlıyorsunuz aramaya. dokuz volt pille çalışır. Bu sapları sökülüyor, antenleri sökülüyor. Platus P P sekiz yüz. sekiz program. Şimdi testini yapalım. Düğmeyi açıyoruz. Şimdi önce altının, altınımızı koyalım. Altınımızı koyuyoruz. Sağ tarafa gümüş. Bu testler e, altın, gümüş testi, boşluk testi, su testi, al, e, al, e, diamond, elmas, bakır, bronz, gold nugget. Bu aynı şekilde yaptığımız testlerle suyu olsun alabiliyorsunuz. Boşluk mezar testi aynı şekilde yapacaksınız. Boşluğa geldiği zaman kapılar vardır biliyorsunuz mağara altlarında. O kapıları bulmak içindir. Mezar bulmak içindir. Mahzeni bulmak içindir. Sular da aynı şekilde yeraltı suları, kuyu suları çıkarmak için rahat bir cihazdır.
Enter'a bas.
Şimdi programı aldık. Altına tekrar enterliyoruz, giriş çalışmasına bakalım. Buradan tutuyoruz. Kolumuz uzak böyle geliyor. Ters yönde tutuyoruz. Önce altın programını aldık. Taramasını yapıyor. Taramasını yaptıktan sonra sol tarafı gösteriyor. Sol tarafa geliyoruz. Yavaş yavaş yürüyüşlerimizle gidiyoruz. Üst, <clears throat> üstüne gittiğimiz zaman kendi etrafında dönmeye başlar. Yani diyor ki altın altta. Bunun tespitini bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi gümüş testini yapıyoruz. Tekrar basıyoruz. Bunlar tek tek P P sekiz yüz The New, yani yeni model diyor. Tekrar basıyoruz. Gümüş kısmını alıyoruz. Bronz, gold, silver. Enter'e giriş yapıyoruz. Tekrar başlıyoruz aramaya.
Tekrar tutuyoruz. Gümüş kısmını aldık. Taramasını yapacak. Taramasını yapıyor, yapıyor. Taramasını yapar. Sağ tarafı gösteriyor. Gümüş. Aynı şekilde tutuyoruz. Yavaş yavaş geliyoruz. Gümüşü gördüğü zaman üstünden bu şekilde dönüyor. Kendi etrafında. Kendi etrafında döner. Bu test amaçlı yap, yaptığımız bir şeydir. Siz tabi aldığınız takdirde aynı şekilde altını gömersiniz. Gümüşünüzü gömersiniz, testinizi yaparsınız. sekiz programlı altın, gümüş, boşluk, su, diamond, elmas, copper, bakır, bronz, gold, nougat. Ee, aç, açma kapaması buradan on off programı, enteli giriş, derinlik mesafeleri alabiliyorsunuz. Sökülebiliyor. Buradan sökülebiliyor. dokuz volt pille çalışıyor. Yeni bir ithal ettiğimiz bir modeldir. Teşekkür ederiz.